Herkese merhabalar, Salih Demir ben. Bugün sizlerle birlikte ev gezi turu serimize devam ediyorum. Bugün Hisar Mahallesi'nde bahçe katında bahçe kullanım alanı olan 1+1 bir daire inceleyeceğiz. Dışarısı biraz rüzgarlı olduğu için buraları hızlandırmak istiyorum ve hızlı bir şekilde içine girmek istiyorum. Detayları daha sonrasında anlatacağım size. Evet. Öncelikle dairemizin girişi gördüğünüz gibi tam müstakildi. Dilerseniz apartman giriş kapısından ve çelik kapıdan da girebilirsiniz. Dilerseniz kendi bahçenizden de buraya erişmeniz mümkün. Ben dışarısı rüzgarlı olduğu için daha çok ilk etapta dışarısını göstermek istedim. Şu an evin içini gezmiş olacağız. Öncelikle salondayız fakat çelik kapıya doğru ilerleyelim. Apartman boşluğunu ben size göstermek istiyorum. Şöyle baktığımızda videoya başladığım alan tam karşı taraftı. Dilersek buradan apartman giriş kapısından geldiğimizde direkt yüksek girişte, yani yerden bir 3 basamak çıktıktan sonra dairemize erişim mümkün. Bu videoyu tamamladıktan sonra bir de dubleks çekeceğim. 3+1 dubleks bir dairemiz var. Onu da sıradaki videodan izleyebilirsiniz. Onu da yine bu şekilde asansörü kullanarak üst katlara erişiminiz mümkün olacak. Yine burada satılık olan şu an ben size 1+1 daireyi gösteriyorum. Fakat 2+1 dairemiz de var, 3+1 dubleksimiz de var. Bunların tüm bilgilerini yine YouTube kanalımdan bulabilirsiniz. Öncelikle 1+1 dairemize girdiğimiz zaman şöyle çelik kapıyı kapatalım. Oldukça geniş bir 1+1 daire burası. Yaklaşık 55 metrekare kadar var. Çünkü bunu neye dayanarak söylüyorum? Koridor kısmı, salon kısmı ve balkon bahçe kısmı çok çok büyük. İç mekan olarak gayet büyük bir daire burası. Öncelikle girdikten sonra sol tarafta bir banyomuz, sağ tarafta bir yatak odamız var. Ben size banyodan doğru başlamak istiyorum. Şöyle biraz karanlık fakat biraz aydınlanacak içeriye girdikten sonra. Evet, şöyle baktığımızda karşı tarafta bir banyo dolabımızı görüyoruz. Lavabomuzu askılı, yerden bağımsız. Hemen köşe konumda duşakabin alanımız var. Bu da oldukça güzel. Duvar taşları gri renkte. Bilmiyorum videoda net yansıyor mu size ama mermer desenli açık gri tonda bir fayans çalışması burada uygulanmış. Yine karşı tarafta askılı bir klozetimiz, gömme sifonumuz bulunuyor. Yine burada termosifon bağlayabileceğimiz nokta bu şekilde hazırlanmış. Yine sıcak soğuk su bağlantı vanaları bu şekilde.
Hemen banyodan çıktıktan sonra karşı tarafa geçiyorum. Yatak odası. Bu yatak odası 1+1 daire geneline baktığımızda oldukça büyük bir kullanım alanı var. Yaklaşık 15-16 metrekare kadar denilebilir. Belki daha da fazladır. Şu an ben canlı gözle görme olarak size anlatmaya çalışıyorum. Şöyle en köşe konuma geçtiğimde ise daha net anlaşılacaktır odanın büyüklüğü. Hemen bu sol tarafındaki duvarda klima bağlantısı yapabilmeniz için tesisatı hazır. Yine pencere kısmında şöyle gösterelim. Kat kaloriferi bağlatmak isterseniz şöyle tesisatı burada hazır. Yine pimapenlerimizin hepsi şöyle gördüğünüz gibi koyu renkte. Bilmiyorum net gözüküyor mu? Duvar renginden bağımsız olarak. Aynı zamanda sineklikler hepsine var. Ve şöyle bunlar çok güzel gerçekten. Kumandalı ve arkası mıknatıslı, direkt buraya koyduğunuzda kendiliğinden yapışıyor. Elektrikli panjur sistemi var. Bu düğmelere bastığımızda camdaki panjurlar aktif olmuş oluyor. Geri yerine yerleştirmem ise çok kolay, şu şekilde gördüğünüz gibi mıknatıslı bir şekilde geri yerine gelebiliyor. Şöyle videoyu başladığım kısmı görecek olursak ben şu girişten dairenin içine giriş yapmıştım. Şimdi salon kısmına geçelim. Ha bu arada dairemizin içindeki koridor kısmında dilerseniz yine buraya çamaşır makinenizi buraya da koyabiliyorsunuz. Burada da bir gizli bölme alan var veya buraya bir dolapla da kapatabilirsiniz. Oldukça güzel bir kullanım alanı olacaktır. Salona girdiğimde ise şöyle sağ taraftan itibaren mutfak ve salon bir arada. Salon kısmı çok çok büyük. Yani 1+1 bir daireye göre oldukça büyük. Yine mutfak tezgahına baktığımızda ise gri ve füme tonlar burada kullanılmış. Burada gördüğünüz gibi ocak, aspiratör, fırın üçlüsünü koyacağımız alan burası. Yine çekmeceliklerimiz oldukça büyük, saklama dolapları oldukça büyük. Duvarın sonuna kadar gidiyor ve karşı tarafta geniş hacimli bir buzdolabı koymamıza müsaade verecek olan şöyle bir genişlikte buzdolabı alanımız var. Yine bulaşık makinesi alanımız var. Şöyle bir kullanım alanı burada bizlere sunulmuş. Duvarda, tavanda spot aydınlatmalarımız burada mevcut. Yine yatak odasında olduğu gibi elektrikli panjur sistemi kumandalı olarak buradan yönlendirebiliyorsunuz. Ve bahçe sınırınız buraya kadar devam ediyor. Şu an giriş katta olduğunuzdan dolayı bu bahçenin kullanımı komple size ait olmuş oluyor. Şöyle bakacak olursak hem bu fayans alanına bir çatıyla kapatıp ya da şöyle yan taraftaki örnek gibi gösterelim. Cam balkon kapatıp burayı daha da verimli hale getirebilirsiniz. Bu bahçe L formda bir bahçe alanı. Baştan sona kadar sizin olmuş oluyor. Hemen şöyle arka tarafa isterseniz manzaraya doğru bakalım. Buradan ise denizi görmeniz harika bir şekilde deniz manzarası oluyor. Tabi bu cepheyle kaynaklı birazdan dublekse çıktığımda daha da güzel bir manzara görmüş olacaksınız. Ben şöyle çok kısa bir şekilde size manzaramızı göstermek istiyorum.
Evet, dışarıda biraz rüzgar sesi olduğu için video izlerken biraz sıkıntı yaşanılabilir. Bundan dolayı kusurumuza bakmayın. Ben şu an size Hisar Mahallesi'nde bulunan giriş kat bahçeli 1+1 bir daire göstermeye çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdi videonun devamı için sıradaki videomu izleyebilirsiniz. Birazdan ara kat 2+1 daire ve en üst katta 3+1 dubleks bir daire inceleyeceğiz. Diğer videomda buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.